Yol düzeliyor mu? Düzeldi galiba biraz.
Ha?
Yol düzeliyor mu? Düzeldi ama galiba.
Ya şuradan itibaren düzgün gibi. Bilmiyorum yani, çok önce gittim bu yolu yani.
Gideceğiz artık geri. Tabii tabii buradan geri mi döneceğiz?
Tamam.
Daha kötü, ileri gideceğiz.
Tamam peki.
Yarrağı yedik, yapacak bir şey yok.
Ne oldu Tufan ya? Tek kafası işte sen ama. Oğlum tet rotası da. Motor tet rotası değil ama.
Bayağı yarakmışın. Bir iki dal ekleyip süslemişler. Bunu duyan periler üflemişler. Dalyarak olmuşun birader, senin adın artık dal yarak adım dal yarak dal yarak adım dal yarak.
Ne yapacağız? Oğlum buradan sonra geri dönecek halimiz yok ya. Ben gözlüğü çıkarttım yolu göreyim diye. Hesap edin işte bendeki korkuyu.
Lastiklerim nasıl olsa değişecek. Rahatız. Aklınızdan, aklınızdan çıkartın. Oo, batıyor beyler burası. Dikkat edin. Benim kafa daldı direkt.
O senin dediğin yerde daldı. Benimki de daldı. Ah! O mıcır ya yer, ondan yapıyor. O ayağınlar canımızı alıyor amına koyayım. Zaten Tufan'a ne yapıyorsa yapıyor.
Amına koyayım, millet kayalardan atlıyor lan bunlarla. Bir sikim olmaz amına koyayım. Oluyorsa da sikeyim öyle motoru.
<laughs> Geliyoruz geliyoruz.
Allahümme salli ala. <laughs> Eğer buradan ineceksek evet. Hadi inşallah. Oğlum buraya arabayla girilir. Arabayla daha rahat. Hızlı gitmediğini düşün. Herkes ralli yapmıyor senin gibi. Ee, tozu dumana kattı. Daşladım arkayı. Ortada dal parçası varmış, dikkat edecekmişiz. Nerede amına koyayım? Bu ne amına koyayım? Ben de kütük var üstünden atlayacağız zannediyorum. <laughs> Aynen onun gibi bir şey. Tufan. <laughs> Zıplıyorsun. Değil mi? Çamurdan gidilmesin amına koyayım. Sarı kırmızı olacaksa ne işimiz var burada amına koyayım. Evet. Yavaş Tufan. Sakin ol şampiyon. Yok o düşüyordu, ondan bahsediyoruz. Yol kaptı, sağ, arkası bıraktı. Aha ben de düşüyorum. Ağlamak yok. Kime? Oo batıyor, çok pis battı. <laughs> Tufan. Arkadan kendini görsen motorun canını alıyorsun lan. Yavaş azıcık.
O hakkını veriyor. Hepimiz çıkışta bir rota şeye rot balans yaptırmamız gerekecek. Tamam.
Birleşiyor mu ki önde?
Bir, birleşiyor mu?
Ben kanala oturdum.
Tamam. Çıkarsın çıkarsın. Lastiğin büyük. Hani macera seviyorduk biz? Hani offroad'tu? Ahmet abi keşke öbür taraftan gitseydik.
Geçemedim ki oraya. Evet maalesef. İyiyim şimdilik. Biz de dokuz yüz on beş görmüş adamlarız. Aman ha koy.
Yavrum benim. <laughs> Devam devam.
Tabii götüm üç buçuk bu arada. Nabız iki yüz elli. Devam devam. Sen bizi biliyorsun Batu. Rahat ol. Hı, hı. Göl kurumuş amına koyayım. Vallahi Tufan kayıttasın yanlı oğlum.
Sen de kayıttasın Atarus.
Harbi mi? Bir düz, bir düz bulayım da bir. Aa ananı sikeyim. Kayayı ayağıma fırlattı amına kodumun şeyi. Ön tekeri.
Gözümüz aydın. Kayıtta mısın Burak?
Evet.
Şuradan yukarı doğru.
Bir de dönemedi. Asıl komedi o zaman olsun. <laughs>
Scrambler Driver ya. <laughs> Ama ciğerde kum mum bir şey kalmadı böbrekte amına koyayım. Tufan her şeyi döktü ama.
Ne, ne var ne yok döküldü ha.
Burak bunları istiyorum yavrum. Tabi tabi. Yan verirsem. Yan verirsem tutamam diye korkuyorum.
Ya yok, gazı bırakınca topluyor geri. Ay gazı bırakacaksın. Yarım bırakacaksın gazı. Tapma bırakmayacaksın. Motor frene düşmeyecek yani. Ne ya bir zahmet. Üh, anasını sikeyim, aşağısı çok yüksekmiş. İyi ki döndükten sonra gördüm orayı. Ya ne korkularına yeme, çukuru görünce dağa çıktım öbür tarafta. Ne korkusundan bahsediyorum.
Tansel hakkını veriyor yalnız makinenin ha. Tufan geç beni. Oo. Kim olur burada Batu Allah aşkına? Sağındayım Tufan. <laughs> Bu burada olmadı.
Oldu oldu, yatır.
Çok şey kaldı.
Kaldırırken tutarız. Kaldırırken tutarız.
Hayır hayır çok şey kaldı. Çevireceğim.
Yan yana al da şey fotoğraflık olsun oğlum.
Tamam da çok yatacak da benim motor zaten çok yatıyor.
Tamam, bana doğru gel.
Hadi inşallah. Taş var arkada, taş.
Tutayım mı?
Değil. Üstünden atladım az önce.
Çekiyorum çekiyorum gel.
Değil. Tamam.
Tamam. At ayaklı, bekle. Bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Bekliyorum.
Al indir.
Normalde işte hemen şurada giriş var ama orayı kapatıyorlar. Normalde bu kadar dolanmana gerek yok. Ama orası hiç açık değil.
O kayıyor. Tamam mı? Düşüyor, taştan düşüyor. Al onu. Yat. Ya da ona. O daha düz, daha güzel. Hı.
Bir daha yukarı çıkacağım. Şurayı diyorsun değil mi?
Yok, burayı burayı çıkmak zaten zor da o bir yerde ben zor indim ya. Orayı diyorum nasıl çıkacağız? Sen dedin ya sağdan geçin abi orası.
Bayağı yarakmışın. Bir iki dal ekleyip süslemişler. Bunu duyan periler üflemişler. Dalyarak olmuşun birader, senin adın artık dal yarak adın dal yarak. Dal yarak adın dal yarak.